Edirne'den, bu meydandan bütün Edirnelilerle birlikte haykırarak söylüyoruz. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bayramımız kutlu olsun Edirne'm.
Edirne'nin kurtuluşunun 99. yıl dönümü nedeniyle düzenlenen törenler Atatürk Anıtı'na çelenk sunum programıyla başladı. Edirne Valisi Ekrem Canalp, Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, 54. Mekanize Piyade Tugay Komutanı Tuğgeneral Mehmet Cihanoğlu, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerinin Atatürk Anıtı'na çelenk sunmasının ardından Edirne Belediye Bandosu eşliğinde saygı duruşunda bulunularak İstiklal Marşı okundu. Talat Paşa Caddesi'nde devam eden törende Edirne'nin düşman işgalinden kurtuluşu temsili olarak öğrenciler tarafından canlandırıldı. Türk ulusunun bağımsızlık simgesi olan Türk bayrağını temsili törenle teslim alan dönemin valisi Şakir Bey'i canlandıran genç, daha sonra Türk bayrağını Vali Ekrem Canalp'e sundu. Belediye Halk Oyunları ekibinin gösterileri ilgiyle izlendi. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, günün anlam ve önemini belirten konuşmasında Edirne'nin düşman işgalinden kurtuluşunun 99. yıl dönümünü kutladı.
İnsanlığın ve tarihin kadim şehri Edirne son 200 yıl içerisinde 4 büyük işgal yaşadı. 4 kez bu mübarek topraklar, bu aziz vatan işgale uğradı. Bu büyük millet, bu yüce millet her seferinde vatanını tekrar geri almaya, bayrağını tekrar göndere çekmeyi başardı, becerdi. En son 1920-22 döneminde 2 yıl boyunca emperyalistlerin hain emelleri sonucu, bütün dünyanın 7 düvelin üzerimize gelmesi sonucu Edirne'miz yine işgal edildi. Milletin bağrından çıkan, yüce Türk milletinin ayrılmaz bir parçası olan kahraman askerimiz, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz başlarında Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatanı düşman çizmelerinden, düşman işgalinden kurtardı. Bugün 99. Kurtuluş Yıl Dönümünü kutladığımız Edirne'miz, Cumhuriyetimizin bir serhat şehri, bir sınır şehri olarak Cumhuriyet'in en batısında, ülkemizin en batısında şanlı bayrağımızı gururla, onurla dalgalandırmaya devam edecek. Ana vatanımızda özgürce dolaşmamızı sağlayan, ezanlarımızın özgürce okunmasını sağlayan, Bayrağımızın her daim gönderde asılı kalmasını sağlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimize bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun. Tarihin hiçbir döneminde hangi savaşla karşılaşırsa karşılaşsın, hangi işgalle karşılaşırsa karşılaşsın, mülteci olmayan yüce Türk milleti, atide de topraklarını, vatanını, milletini, insanını savunmaya kararlılıkla devam edecektir. Gerektiğinde her biri bir asker olan, bir Mehmetçik olan, bir mermi olan, bir kurşun olan bu yüce millet yüzlerce, binlerce yıl boyunca Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet payidar kılmaya devam edecektir. Bugün burada 25 Kasım 2021'de Edirne'den, bu meydandan bütün Edirnelilerle birlikte haykırarak söylüyoruz. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bayramımız kutlu olsun Edirne'm.
Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği Kurtuluş Törenleri programı resmi geçit töreniyle sona erdi.
Edirne'mizdeki okullar geçişlerini gerçekleştiriyorlar. Edirne Lisesi.